Herkese selam arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber PUBG Mobile oynuyoruz ve şu an müzik yerine gitmek için yolda araba alacağım. Bu arada burası çok kalabalıklaştı. Yani çok kalabalık olacak. Burada araba var mı? Yok herhalde burada. Ben benzinli iniş yapayım. Kerim senin oradan bir olumlu güzel bir şey gelirse güzel olur. Ben benzinlikte silahlarımı bulayım, adamlar inerse ki.
Benim burada da araç yok. Senin orada araç?
Yok.
Ne yapacağız?
Sen yürü bak, bir şeyler buluruz.
Al bak.
Tamam. Uzak mı sana?
Yok. Yani 100 metre.
Tamam. Ben sen doğru koşuyorum o zaman şuraya bakıp.
30 metre. Çabuk gel bak, çabuk gel. Hemen basmamız lazım. Adamlar belki uçarak gitmiştir. Çünkü bak.
Aa, buggy. Buggy geliyor.
Çabuk.
Bekle. Lan J dur. Gel gel gel. Allah'ım ya. Gidelim, bende pompalı da var.
Aa bak botçuk var.
Tamam.
Alıyorum bak, sen de arayı tamam, al al. Silahlarını alayım.
Al.
Arabayı al. Arabayı sen sür.
Ben mi? Tamam. Ne bot mu, bot mu o?
Bilmiyorum. Canı yok, canı yok. 3 saniye yiyecek. Çabuk al. Çabuk al.
Scar'ım var, Scar'ını at, Scar at, Scar at. At Scar'ı.
Attım.
Bir mermisi az olsun.
2-3 mermi kaldı. Canı yok zaten. Tek mermi.
Bekle, ben bayıp ben bitireyim. Tamam çök. Bir tane daha var.
Bir tane daha var. Al. Abi canı yok. Çabuk. Luna Park gibi. Gel 556 var.
Hadi hadi hadi, boş ver. Sen 556'lara çök. Gel. Acil gitmemiz gerekiyor. Geç kaldık.
Bence gitmeyelim. Böyle. Gidemem.
Lan dur.
Gidemem.
Gideriz oğlum, hallederiz belki.
Sağlık eşyam da yok. Bir tane var.
Ula ula ula, ben atarım sana gerekli sağlık eşyalarını varsa bende. Bir tane gazoz görünüyor. Bir de 5 tane
Bana 2x atabilir misin istersen?
alırım. Hele biz bir şu gidelim. Sen bir bak nasıl gitmemiz gerekiyor.
Tamam şimdi hafif sağ yap. Aynen şöyle git.
Tamam. Ah gördüm.
Gördüm. Aynen böyle git. Diğer yeri aldım.
Ama biz ilk gitmişizdir bence. Atlasalar sürüneceklerdi bence. Bence ilk biz. Ya da ilk veya ikinci.
Ay tamam, dalma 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 dalma.
Yok oğlum dalmam.
Aa, silah sıkınca şarkı gidiyor. Lan dur C. Gidelim.
Nereye bak? Köprüyü tut.
Köprülük loot var mı? Var var, loot var.
Var oğlum, elinde kadar değil.
Bana bir dikey lazım ya. Her türlü sama alırım da.
Kendini kaldır bak, köprüde değil.
Bir dakika. Şunu bir kapatayım ben.
3 dakika bir var ya.
Ha öbür köprü Nova Köprüsü'ne mi gidiyor?
Hayır oğlum, orada var. Bak.
Bu Nova'da da saklanacak yer yok ya. Köprü dışında bir yere kaçamazsın.
Hangarlar var var. Sen buraya bakmışsın değil mi?
Hayır, ben Sosnovka Köprüsü'ndeydim. Kar 98.
Hadi bakayım.
Burada da çıktı yani. Bunlar fazla bende.
Tamam, köprü temiz görünüyor.
Bunlar da fazla.
Ben yaklaşıyorum biraz daha. Ama o pusucu mu?
Kerim sen bir baksana ya, ben alt nerede?
Değil de şurada bembeyaz bir şey var.
Ha yok. Bir köprüyü alalım. Kar 98 2x.
Bak köprünün içine girme, adamlar seni ezebilir. Ben dışta kalıyorum. Dıştan sprey atacağım.
Ben işten gideceğim. Ben buralarda dururum.
Aa, safe nerede ki?
Zaten ben birinci şahıs oynuyorum şu an.
Bir dakika. Safe çok kötü bir yerde. Bence bu safe'e köprü tutulmaz.
Yo iyi.
Adam gelmez ki buradan.
Bekle oğlum, ne zararı var? Yani.
Gidek adam avlayak la, ben buggy'ye gidiyorum. Ya bu safe'e köprü geçme çünkü iki tarafta safe olduğu için. Adam mı o?
Hangisi?
Aa, adam.
Gerçek mi? Oyuncu mu yani? Oyuncu mu?
Oyuncu herhalde, bakayım. 2x'e değmesin, 4'ü bana at.
Bekle ben halledeceğim.
Hayır alma alma, ben M4 ile sprey atacağım.
Ya oğlum niye?
Of.
Ya.
Bak böyle uğraştırıyor. Kaskım patladı lan.
Toros geldi.
Evet. Bastılar.
Orada
Ben bir baygın veririm.
Benim burası dolu.
İki tane head yedi birisi.
Taramanı al.
Sen at, sen at, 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 çabuk at. Çabuk. Geliyorlar. Aa! Ah!
Bayılma bayılma bayılma.
O da bitti.
Sağ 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 şuradan geliyor.
Gördüm. Sen orayı al. Baydım.
Var hala, var hala bir.
Var var var, bir daha var. Benim kaskım yok. Büyük ihtimalle benzin mazotluk içi de olabilir.
Şey mazotluk arkası da
Adamı tutuyor.
bomba gibi bir şey salla ben.
Ben flash attım. Baydım.
Gittiler.
Bitti mi? Öf.
Gittiler de.
Nasıl be yeğen? Arkadaşlar rootlara çöküyoruz. Sıkıntı ayıp olmasın arkadaşlar, buradan duyuyorsanız tabii ki. Ayıp ediyoruz biliyoruz ama maalesef hakkımız. Güzel bir temizlik operasyonu çektik.
Bir de adam görmeye Oo burada bot var, bot var, gel.
Ha adamlar daha vardı. Dur. Geliyorum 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 geliyorum.
Gel seni
Bana şey lazım. Kask.
M4'ünü aldım.
Kask lazım. Ha. Oh. Çok iyi oldu bu. Bir tane M16'lı vardı. Hatırlıyorsan bir de
Bana aşırı derecede 556 lazım, 22 tane.
adamlardan bul. M4 değil de M7 geçsen çünkü daha çok mermisi var. İstersen tabii.
Tamam buldum buldum, 122 tane var.
Ben de bulsaydım birazcık daha. Hah, buldum. Gel burada birazcık daha var 556. Bir tane M16'lı vardı ha. Ben uyarayım da hani sıkmıştı. Sonra üzerine Toroslar gelmişti.
Evet, benim canımı bitiren oydu zaten. Ya Toros'ta o canımı bitireceğim ama. Çünkü ben hiç sıkmadım.
Ben sıktım.
Gel hadi devam ki nereye?
Dur. M16'yı bitirelim oğlum, bekle.
Oğlum belki onların içindedir. Loot'unda M16'lı biri yok ama bu arada.
Net M16'lı birisi var. Bak benim tahminim şu yönde olabilir. Sende 6 falan var mı?
4 ve 3. 3'te de akıllı lazer atabilirim. Lazer scope.
Yok yok tamam ben. Bende var. Bende 6. Sende fazla 6 varsa ben çökeyim dedim.
Ben gidip Uaz'ı getiriyorum. 3 ve Uaz var.
He git onu getir.
2 ve 3 attı.
Ama dikkatli git. 2 ve 4. Ben bir tane daha bot aldım arada.
Oğlum o takım değil.
Ha doğru aslında. Ha gördüm. Yok orada değil, dur.
Bitirdin onu dur. Ben de gidiyorum.
Orada bir tane patlak araba var. Bir basalım orayı bence. Ben oradan biraz şüpheleniyorum. Bak ya bak.
Bir dakika bak.
Ya şurası olur. Ya da şurası olur ha. Bak bak başka oran vermiyorum ben sana.
Sana düşman bulacağım.
Ben başka oran vermiyorum. Uaz'la mı ben diyorum Boğaz kim? Bir Uaz'a kaldıracak güçte değilim. Oh be.
Oha. Ben çift susturucu oynuyorum bu arada.
Ben M4'e kom.
Luna Park dolu bu arada.
Luna Park dolu mu? Nereden biliyorsun?
Salladım.
Gel burada sıkma sıkma gel gidelim. Yakından geçen birisi direkt sesimizi alır. Bari orada tarayıcı atmasaydın ölmüştük ha. Ay.
Gel gel gel.
Devam et tamam. Devam et. Ben bindim. Bir şuraya bakalım mı?
Ya ben. Luna Park.
Yok arkamız. Arkamızdaki binalara. Çünkü bu M16'lı bir yere gitti.
Ha, şu üç katlıda bir şey gördüm.
Tamam. Düzgün dur.
Bu üç katlıda bence bilmiyorum ya.
Bir oynayalım, sıkıntı yok.
Yok.
Yanındaki mavi evden şüpheleniyorum ben. M16'lı orada olmuş olabilir. Çünkü bayağı attı bana. Ya canım yarım yaptı. Ben son anda kit döndüm. Birisine sprey attım yarı canla. Sonra kitimi döndüm. Çünkü dedim en azından bir baygın vereyim. Onlar baygınlarla uğraşırken kitimi dönerim.
Biz palyaço dükkanına ne gidiyor? Benim bayağı bir param.
Benim de var.
190 tane param var.
Sana level atayım biraz. Dur bekle. Kaset. O 7 tane birikmiş.
Oğlum ikimiz de son leveliz lan.
Sen son oldun mu? O zaman gerek yok.
Bende 10 tane var kaset. Bak yerde aşağıda. Bak burada.
Fazla 10 tane.
Sıkma sıkma. Abi çok sıkıyor. Yakından geçen birisi direkt alır sesi. Geç. M16 bir yere kayboldu da kaçtı büyük ihtimal.
Aa, no atladım.
Şuraya alsana bir Allah'ına.
Dur palyaço dükkanına gireyim, orada bir fullenelim.
Aynen tamam. Arkadaşlar bu arada herkesin Ramazan bayramını kutluyorum.
Bu arada bu videoyu hemen atın. Ramazan ayı geçtikten sonra.
Aynen. Arkadaşlar bu arada şimdi ben artık bir şey dedim. Video izlenme sayımız 12'yi geçince ben yeni bir video atacağım. Öyle kararlaştırdım çünkü hiç izlen... Aa benim param bitti. Sen de bana bir tane yelek al.
Benimki yok ki.
Altın parama çöktü.
Benim altın param yok.
İyi tamam senin olsun yelek.
Kaç mermi var hani?
Bir de kavra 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 al. Aldım beni.
Nerede o?
Oynayamaz, sıkıntı yok. Ben ayırdım, J'ye bas hemen at. Geliyorlar. Tuttum beni. Bir baygın. Bitti mi?
Diğerini ben.
Lootla. Oy. Abi ne oluyor?
M24 var. Çık.
Bir dakika abi dur. Sisle burayı, sisle.
Bunda da 3 tane M24 var.
Sisle her yere.
Oraya ben attım. Tamam burası.
Her yere, her yere, bir şey olmaz. Bitir sislerini, sıkıntı yok.
Bu video daha yapmadım. Arabayı içine koyalım. Oğlum biz niye tek tek gitmiyor?
Gideriz dur hele ya. Ya ben tam palyaço dükkanına lootlanırken direkt.
Oyun 8'e çıktı. Oo, buggy mi var?
He iki tane bug ile geldiler onlar.
Şurada birini gördüm ama.
Sisle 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 beni. Bir tane daha sis at, bir tane daha. Ya da boş ver, atma atma atma.
Tamam gel.
Bekle ben bir... Oğlum buraya bu sis değerlendirelim dur. Ben daha diğerlerinin lootuna bakmadım ki.
Büyük ihtimal bizi izliyorlar.
Bir dakika bir dakikanı alacağım. O sis bitti dur.
Oğlum yerin altında bir şey yok. Onda da M24.
Tam şey var, ağrı kesici lazım bana.
Orada saf gibi oynadılar bence.
Ben direkt oynadılar, direkt bitirdim.
Yani iki kişi bir yani bir arkamızda saymış adamlar.
Bende can yok bile abi. Can sıfır ha. Drop oynayalım mı ya da drop ya, lootumuz iyi.
Drop değil, drop. Aa.
Üstümüz.
He, bir tane drop değil.
Buraya alsana, buraya al, buraya, bu eve al.
Hayır, değil.
Aa doğru. O zaman drop nereye indi?
Köprüden şey koymuş. Başka bir tane yok.
Drop ben bir yelek kask çekeyim, dur hele.
Ben sana atarken büyük isterim.
İyi tamam, neyse devam et. Drop'u boş ver. Drop'u keseriz.
En iyisi ben 3 ve benimkisi.
Benimki çizik, benim kask 2. Benim yelek.
Tıpatıp aynı şu an çanta hariç benim de 3 level yelek.
Senin kaskın da mı 2?
Evet.
Keşke drop'u alsaydık. Şey alsana, Nova'daki yok, orası safe dışı. Zikzak çiz, zikzak.
Bundan mı kalkacağım?
Şimdi yine tutarlarsa. Öldük. Tamam.
Ha?
Şey alsana.
Evet. Yok bakalım elektrik direklerini tutalım.
Şu dağ. Dağdaki evi al. Elektrik direkleri boş ver, orada çok yiyoruz. Dağdan yiyoruz. Etraf çok kapalı. Sen oradaki dağ evini al. O dağ evini kesin tutuyorlardır. Biraz şey oyna. Geriden dur. Ha gördüm. Yok görmemişim. Tam devam et. Şey oluyor ya, böyle bir çizgi oluyor. Ben de yerde sürünen bir adam, iki adam hatta.
Aynen ben de. Ben. Aa bak bak.
Aynen bak bu dağ evi en iyisi. Hem daha yükseğinde bir yer yok.
Aynen o zaman burada kalak bir.
Burası zaten bizim yer. Son 8 kaldı zaten. Buggy.
Oy. Sıktılar. M24 büyük ihtimal.
Kar.
Oğlum nereden sıktılar bunlar?
Aşağı.
Şu tarafı sallayayım.
Bak görelim, ikimiz aynı anda atalım.
Aynen sıkma bak, tamam mı? O tarafın yakınları da büyük ihtimal. Ya yere yat öyle.
Ha gördüm.
Ben de gördüm, bir dakika.
3. Bak beyazlıya.
2, 1.
Aydın.
Oğlum sprey musun? Neyse tamam sıkıntı yok.
Hayır oğlum, ben baydım direkt. Adam var, bir tane daha var.
Arkadaşım var, arkadaşım var bir vadisi.
Ha gösteriyor. Yer bakından görünmüyor ki 4x'le.
Evet dostlar.
Aynı anda çıkıp değiştiriyoruz.
Oo yedi bir tane daha, yedi bir tane daha. Ben 4x'i M4'e çekip spreyliyorum. Arabaya geçti.
Ki.
Yakınımız var, yakınımız var.
Of geç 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 geri geç.
Geri geçemem ben, adamların önündeyim.
Bekle bir baygın daha verirsem geçersin.
Ama bir şansa geçebilirim.
Beni gördün. Ağaç arkası büyük ihtimal. Yeleğim patlattı ya.
Tamam, sisledim ben buraları.
Sen yanımda gel ki aniden bayıldım tutak.
O bana atıyor.
Ben göstereyim. Sen gösterme, ben göstereyim. Ben bayılırsam yanında tutasın. Baksana abi. Adam direkt gördüm patlatıyor.
Şöyle.
Ben göremiyorum.
Dur ben gösteriyorum, eğil eğil eğil.
Gördüm. Aa tut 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 gösterme. Sen bana sal. Benim yelek kask patlak, geri çekiliyoruz hemen anında, tamam mı?
Şu an.
Her an basarlar. Beni ayılt gidelim.
Tamam oraya
Benim de sesim yok herhalde. Ama koşarız da zikzak çizerek eve alırız. Kaskım yok çünkü benim. Kaskım olsa oynardık da. Aa!
Nerede?
Araba arkası. Uaz'ın yanında hemen.
Zaten.
Aa! Tut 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 tut.
Ya oğlum.
Tamam neyse artık tut gidelim.
Oğlum ha sisle ha. Bizi bırakmazlar.
Sisim var mı bakayım? Varmış bir tane.
Tamam bak iyice uzağa at. Şişmeden de gitmeyek. Zikzakla tamam.
Oo. Aa. Sık sık sık. Aynen sen sık. Gösterme çok. Aynen öyle öyle öyle. Pikle pikle çık. Benim kaskım patlak ya.
Bak lastiği yok.
Valla.
Lan gitti mi sen? Adam bana atıyor ya.
Ben gittim gel. Zikzak çiz, bir şey yapmaz sana.
Tamam alan bizde.
Onlar da safe'ler değil mi?
Değiller oğlum. Bak seyfe biz sınırdayız.
Ben bir kask bulsam. Oo.
Aynı yere geçme bak bir bombaya düşmeyelim. Oo safe 300 metre çabuk gel, adamlar bizi bırakmaz yoksa. Geldi. 5 kişi var son. Canına basar o.
Bekle dur.
Bir de adrenalin.
Benim kaskım yok ya.
Gel çabuk adam basabilir herhalde.
Bir dakika. Onlar safe dışına kaldılar. Dur bunları almayalım içeri.
Oğlum çizgi var her tarafta.
Daha bir dakikamız var. 30 saniye kala çıkarsak olur.
Dur onlar gelsin.
Nereye aldılar ki onlar?
Aa sıkıyorlar.
Boş ver, onlar gittiler. Boğazlar da vardı zaten.
Aa sisledi, hayır burada. Adam kulübe.
İşaret at, sen gösterme.
Kulübe değil, kulübe değil, yanlış yanlış. Adam pusucu içime bak.
Aa gördüm.
Tamam gördüm.
Sen boş ver. Sen gösterme.
Göstermiyor. Ya oğlum yeter ya.
Of tut tut tut. Ya tut tamam, bir şey olmaz. Tut işte. Gel.
Nasıl tutam?
Cover'ım gel.
Power.
Göremiyor seni.
Power'sın değil mi?
Gel.
Canıma bak canıma.
Tam gel, bu hizadan görünmüyor bak. Benim ekrana bak.
Ne demek ya?
Bak. Nerede görünüyor? Adamlar yok.
Oğlum Emirhan maşallah sana.
Benim kaskım patlak.
Bak daha da bayılmamaya çalış. Bak lütfen ha.
Tam arabaya koş, arabaya koş.
Ben sana daha iyi de ol dedim de 10 saniye kala senin aklın çalışıyor herhalde.
Koş gidelim.
Bir de taktik bilmiyorum sen.
Dedim ki 30 bunları almayız 30 saniye. Baktım ki geçmişler. Çabuk yaşamayabiliriz. Çabuk çabuk çabuk. Geldi.
Ya üf. Senin gibi taktik olmaz ha.
Gel. Oğlum gel.
Gel.
Devam et. Nosla. Dibine vur.
Oyunu sattım. Tam şu an. Tam şu an. Ne? 10 saniye dedim. 10 saniye sonra. Adam var.
Yok geçti tamam.
Adam var. Buraya.
Boş ver. Satmamışız. Güzel. Burası iyi değil. Da en.
Alan değil. Alan orta.
Bari bir evde dursaydık oğlum.
Adamlar alan dışı.
Tam bekle, ben bir canımı toplayayım. Baygın verebiliyorsan mükemmel olur. Ay yakın.
Burada da yakın var. Aa geldi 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 geldi. Önüm önüm önüm.
Dur bekle bekle bekle.
Yani yine beni sattı. Tamam mı?
Bekle. Alıyorum.
Helal helal olsun sana.
O gelmiş. Hadi. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın ve bu sefer emülatör sunucusunda çok güzel bir win aldık ve gerçekten bayağı iyi bir maç oldu. Kerim gerçekten sana teşekkür ediyorum. Çok güzel bir maç çevirdim be. Bayağı iyi bir maç oldu arkadaşlar.
Ha.
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.